Parabol denkleminin yazılması. Parabolün x eksenini kestiği noktaların absisleri x1 ve x2 olmak üzere parabolümüzün denklemi şu şekilde olacaktır. A parantezinde x eksi x1 çarpı x eksi x2'dir. Bu x1 ve x2'ler bu parabolün kökleri de diyebiliriz. Denklemdeki a katsayısını bulabilmek için bize verilen üçüncü bir nokta vardır. O noktayı bu denklemde yerine yazar sağlatırsak a değerini bulmuş oluyoruz. Diğer bir denklemimiz, parabol denklemimiz, tepe noktası belli olan parabol denklemidir. Tepe noktasını R virgül K ile ifade ediyorduk. Bu durumda denklemimiz y eşittir a parantezinde x eksi r'nin karesi artı k'dır. Denklemdeki yine a katsayısını bulmak için ikinci bir nokta verilecektir. Bu noktayı bu denklemde uyarladığımız takdirde a değerini bulacağız arkadaşlar. Üçüncü olarak da biri y ekseni üzerinde olmak üzere parabolün üzerindeki 3 nokta biliniyorsa noktalar ax kare artı bx artı c denkleminde yerine yazılarak a, b ve c değerleri denklem çözme özellikleri kullanılarak bulunacaktır. Evet, bir örneğimiz var. Şekilde bir parabol grafiği verilmiş. X eksenini kestiği noktalar belli ve bir noktası daha belli parabol üzerinde, grafiği üzerinde. Fx fonksiyonunun grafiğine göre f3 değeri bize sorulmuş. Şimdi parabolümüzün x eksenini kestiği noktalar belli olduğuna göre köklerimiz nedir? X1 değerimiz eksi 3, x2 değerimiz de 1'dir. Bu durumda kökleri belli parabol denklemimiz y eşittir a parantezinde x eksi x1 çarpı x eksi x2 olacaktır. Bu durumda x1 değerimiz eksi 3, x2 değerimiz 1 olduğuna göre yerlerine yazabilirim. A parantezinde x eksi eksi olduğu için artı 3, x eksi 1 olacaktır. Yani aslında fx fonksiyonumuz a parantezinde x artı 3, x eksi 1 olarak belirledik. Peki buradaki katsayı olan a'yı bulabilmek için şu noktayı kullanacağız. Bu nokta 2'ye 3 noktası. Yani f2 eşittir 3 olacak. Fonksiyonumuza x gördüğümüz yere 2 yazacağız ve değerini bulmaya çalışacağız. A parantezinde x gördüğümüz yere 2 yazdığımız takdirde 2 artı 3 çarpı 2 eksi 1 neye eşit olacak? 3'e eşit olacak. 5a eşittir 3 ise a değerimiz 3 bölü 5 olarak bulunacaktır.
Dolayısıyla fx fonksiyonumuz a yerine değerini yazarsak 3 bölü 5 x artı 3 ve x eksi 1 olarak karşımıza çıkacaktır. F3 değeri de x gördüğümüz yere 3 yazacağız. 3 bölü 5 çarpı 3, 3 daha 6, 3'ten 2, 1 çıktı, 2 diyoruz. 2 kere 6 12, 12 ile 3'ü çarptığımızda ne olacaktır? 36 değeri 36 5 bölü 5 olarak bulunacaktır. Evet, ikinci örneğimizde yine bir parabol grafiğimiz var. Fx grafiği. Buna göre f1 değeri kaçtır diye bize sorulmuş. Parabolün tepe noktası verilmiş gördüğünüz gibi. Tepe noktamız nedir? Tepe noktamız 2'ye 0'dır. Peki tepe noktamız bu olduğuna göre tepe noktası belli parabol denklemimizi kullanmamız gerekir. A parantezinde x eksi r'nin karesi artı k idi. R tepe noktasının apsisi, K de tepe noktasının ordinatını temsil ediyor. O zaman y eşittir a parantezinde x eksi 2'nin karesi artı 0 diyoruz. Bu şekilde olduğuna göre evet, y eksenini kestiği nokta da 0'a 8'dir. 0'a 8 noktasını buradaki denklemde yerine yazarsak y gördüğümüz yere 8, x gördüğümüz yere 0 yazacağız. A parantezinde 0 eksi 2'nin karesi 4a eşittir 8 ise a değerimiz 2 olarak bulunacaktır. Bulduğumuz bu iki değerini denklemimizde yerine yazarsak 2 parantezinde x eksi 2'nin karesi olacaktır. Bize f1 değeri sorulduğuna göre x gördüğümüz yere 1 yazdığımız takdirde f1 değerimiz 2 olarak bulunacaktır. Üçüncü örneğimizde yine bir parabol grafiğimiz verilmiş, fx fonksiyonu verilmiş. Peki bu durumda bize sorulan nedir? Soru biraz eksik çıkmış sanırım. Neyi bulalım? Fx artı 1'i bulalım mesela. Fx artı 1 sorulmuş olsun bize. Peki fonksiyonumuzun bakıyorum tepe noktası belli ve y eksenini kestiği nokta belli. Peki bu durumda biz ne yapalım? Evet, tepe noktası belli, doğru denklemimizin grafiğini yazalım, denklemini yazalım. X eksi r'nin karesi artı k idi. Peki tepe noktamız neydi? 1'e 3. Burada yerine yazarsak y eşittir a parantezinde x eksi 1'in karesi artı 3 şeklinde olacaktır. Peki bu durumda Diğer bir noktamız da 0'a 2 idi. Değil mi? 0'a 2. O zaman bunu ne yapalım? Yerine yazalım. Y gördüğümüz yere 2 yazalım. A parantezinde 0 eksi 1'in karesi artı 3 olacaktır. Buradan A değerini bulabiliriz. Burası eksi 1'in karesi 1 olduğu için 2 eşittir A artı 3 ise A değerimiz eksi 1 olarak karşımıza çıkacaktır. O halde parabolümüzün denklemi fx eşittir diyoruz. A gördüğümüz yere eksi 1 yazdığımızda x eksi 1'in karesi artı 3 olacaktır. Biz neyi sormuştuk? Fx artı 1'i sormuştuk. Fx artı 1 fonksiyonu da x gördüğümüz yere x artı 1 yazdığımız takdirde karşımıza çıkacaktır. Bu bunu götürecektir. Eksi x kare artı 3 olarak bulunmuş olacaktır. Dördüncü örneğimizde, evet, diğer sorunun şeyi buraya kaçmış. Evet, yukarıda verilen parabolün denklemini yazınız demiş. Şekilde verilen parabol grafiği x eksenini iki farklı noktada kesmiş. Bu noktalar nelerdir? X1 değeri 1, x2 değeri 3'tür. Peki başka ne verilmiş? Tepe noktasının nesi verilmiş? Bakıyorum, ordinatı verilmiş fakat apsisi belli değil. Yani R değerimiz belli değil. O zaman öncelikle bu R değerini bulalım. R değeri gördüğünüz gibi şuradaki köklerin tam ortası. Yani x1 artı x2 bölü 2 dediğimiz zaman biz bir R değerini bulabiliriz. 1 artı 3 bölü 2'den R değerimiz ne olacaktır? 2 olacaktır. Bu durumda tepe noktamız 2'ye eksi 1 olur. Peki tepe noktası belli. Doğru parabol denklemimiz nedir? A parantezinde x eksi r'nin karesi artı k idi. Peki 1'e 0 noktamız var bir de. Ya 1'e 0 noktasında alabilirim, 3'e 0 noktasında alabilirim. 1'e 0'ı tercih ettik. Bu noktayı bu denklemde yerine yazdığımız takdirde biz a değerini bulacağızdır. 0 eşittir a parantezinde 1 eksi 2'nin karesi eksi 1. Buradan 0 eşittir a eksi 1 ise a değerimiz 1 olur arkadaşlar. Peki bu durumda denklemimiz ne olur? Fx fonksiyonumuz eşittir diyoruz. A gördüğümüz yere ne yazacağız? 1, x eksi r dediğimiz 2 karesi. Evet, k değerimiz de neydi? Eksi 1'di. Bunu düzenlersek eğer y fx eşittir x kare eksi 4x artı 3 olarak bulunmuş olur. Evet.
Beşinci örneğimiz bir parabol grafiği verilmiş yine fx fonksiyonunun x eksenini kestiği noktalardan biri eksi 2, diğeri k ve y eksenini kestiği noktada eksi k olarak verilmiş. Şimdi bize verilen şekle göre f2 eksi k'nın f1'e bölümünün 2 bölü 3'e eşit olduğuna göre diyor k değerini bulmamızı istiyor. Şimdi parabolümüzde eksenleri kestiği noktalar belli olduğuna göre iki noktası belli doğru denklemini kullanabilirim. Doğru denklemi diyorum, hep parabol denklemi diyeceğim. X artı 2 çarpı, değil mi? Birinci kökümüz bu. Diğer kökümüz de bu. X eksi k olarak yazdık. Buradan şu noktamız ne? Noktamız evet 0'a eksi k. Bu noktayı bu denklemde uygulayalım. Y değerimiz eksi k, x değerimiz 0 olacak. A parantezinde 2 çarpı eksi k olacaktır. Buradan a değerimiz şunu sadeleştirecektir. 1 bölü 2 olur diyoruz. Peki fonksiyonumuzun denklemi y eşittir 1 bölü 2 parantezinde x artı 2 çarpı x eksi k olacaktır. Peki şurada bize verilen bir denklik vardı. Bunu uygulayalım. F2 eksi k ne demek? X gördüğün yere 2 eksi k yaz demek. 1 bölü 2 x pardon 2 eksi k artı 2 çarpı yine x gördüğümüz yere 2 eksi k eksi k yazıyoruz. Paydamız f1. X gördüğümüz yere ne yazacağız? 1 yazacağız. Yine 1 bölü 2, 1 artı 2 çarpı 1 eksi k neye eşit olacak? 2 bölü 3'e. Buradan şu 1 bölü 2'leri sadeleştirelim. 2, 2, 4 eksi k çarpı 2 eksi 2k paydamız 3 çarpı 1 eksi k eşittir 2 bölü 3 olacaktır. 4 eksi k, şu 3 ile şu 3'ümüzü sadeleştirelim. Çarpı, burayı iki parantezine alabilirim. 1 eksi k paydamız 1 eksi k eşittir 2 diyoruz. Şu 2 ile şu 2'yi de sadeleştirelim. 1 eksi k'lar da sadeleşir. 4 eksi k değerimiz niye eşit olur? Şurada 1 kaldı. 1'e k değerimiz de 3 olarak bulunmuş olur.